Evet değerli arkadaşlar, S B S yedinci sınıf konularından olan rasyonel sayılar konusunun konu anlatımına başlıyoruz. Pastanın mesela bakın burada bir pastayı bölerek anlatacağız ilk önce ne olduğunu. Biz pastayı böldüğümüzde bunu neyle ifade ediyorduk? İlkokuldan beri biliyoruz bunu arkadaşlar. Kesirlerle ifade ediyorduk. Pastanın mesela bakın burada kaç parçaya bölünmüş? Dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz eş parçaya bölünmüş. Ve pastanın kaç parçasını almışım ben? iki parçasını almışım. O zaman ben bunu ne olarak gösteriyorum arkadaşlar? iki bölü sekiz olarak gösteriyorum. İşte bir bütünün eş parçalarından birini veya birkaçını göstermek için kesirlerini kullanmıştık. Ancak üç tam bir bölü iki metre, otuz virgül sıfır beş lira borç, sıfırın altında on iki tam bir bölü üç santigrat derece gibi nicelikleri sayılarla ifade etmek için artık kesirleri de kullanan daha kapsamlı bir sayı kümemiz olması gerekiyor. İşte bu sayı kümesini arkadaşlar biz rasyonel sayılar kümesi diyoruz ve bunu Q ile gösteriyoruz. Rasyonel arkadaşlar akla mantığa uygun sayılar demektir aynı zamanda. Yani bugüne kadar neyi öğrendik arkadaşlar? Sayma sayılarını öğrenmiştik. Sayma sayıları bir, iki, üç, dört, beş diye başlıyordu. Sonsuza doğru gidiyordu. Peki doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye devam edip gidiyordu arkadaşlar. Peki arkadaşlar tam sayılar. Tam sayılar dediğimizde arkadaşlar hem sıfır, bir, iki, üç, dört, beş dediğimiz sayılar var. Hem de ne var arkadaşlar? Eksi bir, iki, üç de dört, beş diye böyle sonsuza doğru, eksi sonsuza doğru giden sayılar vardı. Ama rasyonel sayılar dediğimizde artık arkadaşlar bu şekilde de sayılar var. Bakın e, tam sayılar, doğal sayılar, sayma sayıları da bunun içindedir. Bazen öğrencilerimiz maalesef karıştırıyor. Mesela beş bölü bir. Bu bir rasyonel sayıdır aslında. Yani buna işte rasyonel sayı değildir diyemezsiniz. Çünkü beş bölü biri biz beş olarak yazarız. beş tamam bir tam sayıdır. Fakat aynı zamanda nedir? Bir rasyonel sayıdır. Neden? Bunu beş bölü bir olarak da yazabiliriz. Ama üç bölü iki rasyonel sayıdır. Fakat tam sayı, doğal sayı, sayma sayısı değildir arkadaşlar. Sadece bir rasyonel sayıdır. Yani biz bu şekilde arkadaşlar A bölü B şeklinde ifade ediyorsak tabi buradaki B sıfırdan farklı olmak zorunda. Neden? üç bölü sıfır diye bir şey olur mu arkadaşlar? Olmaz. Bu tanımsız bir ifade olacağı için payda asla ne olmaması gerekir? Rasyonel sayılarda sıfır olmaması gerekir. Evet, rasyonel sayıları sıralayalım. Şimdi arkadaşlar rasyonel sayıları sıralarken bakın birinci pizza, ikinci pizza var. Şenay ve Aynur pizzacıdan orta boy birer pizza söylemiş ve belirtilen miktarlarda kendi pizzalarından yemişlerdir. Sizce hangisi daha çok yemiştir? Yani bunu şekle bakarak söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Fakat size sorularda şekil her zaman verilmeyecektir. Veya şekil verildiğinde şekiller birbirine yakın olacağından sizin karşılaştırmanız zor olabilecektir. Ama baktığınızda Şenay'ın yediğini bulacak olursam bakın bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölünmüş. Ve Şenay bu beş parçadan kaçını yemiş arkadaşlar? Bakın ikisini yemiş. Dikkat edecek olursak arkadaşlar Aynur'un pizzası bir, iki, üç parçaya bölünmüş. Aynur kaç parçasını yemiş? Bir parçasını yemiş. O zaman ne diyeceğiz? bir bölü üç diyeceğiz. Şimdi bunları karşılaştırarak Karşılaştırabilmek için arkadaşlar ne yapacaksınız? Dilim sayılarını eşitleyeceksiniz. Bakın biri beş dilime bölünmüş, biri üç dilime bölünmüş. O zaman siz bunların paydalarını eşitleyeceksiniz. E nasıl eşitliyorduk? En küçük ortak katta eşitliyorduk. üç kere beş on beş olduğu için bunları on beşte eşitleyeceğiz. Bakın paydayı çarparken rasyonel sayılarda mutlaka ne yapmamız gerekiyor? Payı da çarpmamız gerekiyor. Yani bu şuna benzer. Adamın pantolonunu üç beden büyüteceksiniz ama gömleğini büyütmüyorsunuz. O zaman olmaz. Yani pantolonunu büyütüyorsanız gömleğini de büyütmeniz gerekir. O zaman hem payı hem paydayı burada aynı sayıyla genişleteceğim. Yani üç ile genişletiyorsam payı da paydayı da üç ile çarpacağım. iki kere üç bölü beş çarpı üç. Bu ne olacaktır arkadaşlar? altı bölü on beş. Bu kimin yediği arkadaşlar? Şenay'ın yediği pizza. Aynur'un yediğini bulacak olursak arkadaşlar bakın onu da aynı şekilde pay ve paydasını beş ile çarpacak olursak bir çarpı beş bölü üç çarpı beş. E bu da ne yapar arkadaşlar? beş bölü on beş yapar. Bu da Aynur'un yediği pizza. Şimdi bakarsanız arkadaşlar biri on beş dilimden beşini yemiş. Biri arkadaşlar on beş dilimden altısını. E şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz ya bakın şöyle düşüneceksiniz bunda. Şöyle de düşünebilirsiniz. Yani dersiniz ki arkadaş burada altı bölü on beş yiyen Şenay Aynur'dan daha fazla yemiştir. Ya da ben pizzayı bir tane olarak kabul etmem de kolaylık olsun diye arkadaşlar altı tane pizzayı on beşe bölmek var. beş tane pizzayı on beşe bölmek var. Şimdi altı tane pizzayı on beşe bölerseniz tabii ki ne düşecektir? Çok düşecektir. Ama beş tane pizzayı on beşe bölerseniz o zaman daha az düşecektir. Yani burada Şenay'ın yedi Aynur'dan daha fazladır. Ya da biraz önce söylediğim gibi şöyle de düşünebilirsiniz. on beş dilimden altısını yiyen Şenay on beş dilim beşini beş dilim pizzayı yiyen Aynur'dan daha fazla yemiştir diye böyle kolayca da düşünebilirsiniz. Yani burada mantığı anladığınız takdirde kolayca sayıları sıralayabilirsiniz. Yani burada ya dilim sayısını eşitleyeceksiniz ya da arkadaşlar burada pizza sayısını eşitleyeceksiniz. Başka da yapacak bir şey burada yoktur. O halde diyorum ki altı bölü on beş altı bölü on beş büyüktür arkadaşlar beş bölü on beşten. Neden? Dilim sayıları eşitse yukarıya bakacağım arkadaşlar. Paya bakacağım. Payda altı büyüktür beş olduğundan o zaman altı bölü on beş büyüktür beş bölü on beş olarak bulmuş oluruz. Bakın şimdi bu örneğimizde sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Fakat arkadaşlar her zaman payda eşitleyeceksiniz diye bir şey de yok. Yani dilim sayısını eşitleyebildiğiniz gibi pasta sayılarını da eşitleyebilirsiniz. Mesela burada üç pastayı beşe bölmüş, burada dört pastayı yediye bölmüş, burada iki pastayı üçe bölmüş. O zaman sen pasta sayılarını eşitleyebilirsin. Mesela kaçta eşitlersin? üç kere dört on iki olduğu için bunları on ikide eşitleyebilirsin. on ikide eşitleyeceksen ne yaparsın? Şunu dört ile, bunu üç ile, bunu da altı ile çarparsın. Yalnız payını çarparken paydasını da çarparsın. O zaman ne olur? Eksi on iki bölü dört kere beşten eksi on iki bölü yirmi. Diğeri ne olur arkadaşlar? Eksi on iki bölü yedi kere üçten eksi on iki bölü yirmi bir. Diğeri ne olacak arkadaşlar? Eksi on iki bölü altı kere üçten on sekiz. Arkadaşlar bu sayıları negatif olduğu için bakın ne yapacaksınız? Negatif olarak düşünmeyin. Direkt pozitif olarak düşünün. on iki bölü yirmi, on iki bölü yirmi bir, on iki bölü on sekiz. Pozitif olarak düşünün bakın. Şimdi pozitifken arkadaşlar on iki pastayı yirmiye bölsem mi daha çok olur? on iki pastayı on sekize bölsem mi daha çok? Tabii ki on iki pastayı on sekize bölersem daha çok pasta yiyeceğim. Çünkü az bölünmüş. on iki pastayı yirmiye bölersem yirmi bir parçaya bölünmüşten daha fazla yerim. on iki bölü yirmi büyüktür on iki bölü yirmi birden. Yani şöyle düşüneceksiniz. on iki tane pasta var. on sekiz kişi paylaşsanız mı daha çok yersiniz? yirmi kişi paylaşsanız mı daha çok yersiniz? Tabii ki on sekiz kişi paylaşırsanız size daha çok düşecektir. yirmi kişi paylaşırsanız mı çok yersiniz? yirmi bir kişi paylaşırsanız mı daha çok yersiniz? Tabii ki yirmi kişi paylaşırsanız yirmi bir kişi paylaştığınıza göre daha fazla pasta yiyeceksiniz. O zaman on iki bölü on sekiz büyüktür, on iki bölü yirmi büyüktür, on iki bölü yirmi bir buldum. Fakat burada işaret eksi olduğu için bunları ne yapacağım? Eksiyle ters çevireceğim. Yani artık işaret yön değiş, işaret değiştiği için arkadaşlar şuradaki büyükler ne olacak? Küçük olacak. O zaman şöyle diyeceksiniz. Eksi on iki bölü on sekiz küçüktür. Eksi on iki bölü yirmi küçüktür. Eksi on iki bölü yirmi bir. Yani burada yaptığımız tek şey aynı pozitif sayılarda olduğu gibi yaptık. Daha sonra negatif olacağı için şu büyük küçük eşitsizliklerini arkadaşlar ne yaptık arkadaşlar? Sıralamada yön değiştirdik. Yani burada yaptığımız tek şey pozitifmiş gibi sıraladık. Eksi olduğu için arkadaşlar ne yaptık? İşareti sıralamayı değiştirdik arkadaşlar. Bakın eksi on iki bölü on sekiz küçüktür. Eksi on iki bölü yirmi küçüktür. Eksi on iki bölü yirmi bir oldu. Yani diğer bir mantıkla düşünecek olursanız arkadaşlar eksi on iki lira borcunuzu yirmi bir taksit öderseniz sizin için daha iyi bir şey olduğu için bu hepsinden büyük olacaktır. Eksi on iki lira borcunuz var. O zaman on sekize bölerseniz tabii ki daha çok zorlanacağınız için bu daha küçük olacaktır arkadaşlar. Bakın o zaman eksi on iki bölü on sekiz küçüktür, eksi on iki bölü yirmi küçüktür, eksi on iki bölü yirmi bir diye bu şekilde de mantık olarak böyle de düşünebilirsiniz. Ama bence burada sanki eksi yokmuş gibi sıralayıp daha sonra eksileri koyduğunuzda hemen ne yapacaksınız? Sıralamanın yönünü değiştireceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sıralamada kullanacağımız bir diğer yöntem de içler dışlar çarpımı. Daha çok iki rasyonel sayıyı karşılaştırmada kullanılan bu yöntemde içler dışlar çarpımı uygulanır. Yani biz buna ne diyoruz aslında? Çapraz çarpım diyoruz değil mi arkadaşlar? Yani iki çarpı on bir, bakın iki bölü yedi büyüktür üç bölü on bir ise iki çarpı on bir yirmi iki yapacak. yirmi iki büyüktür arkadaşlar. Ne oluyor? yirmi iki büyüktür yedi çarpı üçten yirmi bir. yirmi iki büyüktür yirmi bir. E şimdi bu doğru.
Ee, yedi kere yedi kırk dokuz. on iki ile dört çarptım. kırk dokuz büyüktür kırk sekiz. Bakın çapraz çarpım yaptığımda doğru çıkıyor. kırk dokuz büyüktür kırk sekiz. yirmi beş çarpı bir arkadaşlar. yirmi beş çarpı bir büyüktür. on üç çarpı iki yirmi altı. Hayır arkadaşlar, yirmi beş yirmi altıdan büyük değildir. Bu yanlış oldu. D'ye de bakalım. yedi çarpı bir, yedi çarpı bir yedi. üç çarpı iki altı, yedi büyüktür altı. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Burada yanlış olan sadece C seçeneğidir. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Burada yaptığımız tek şey arkadaşlar, bakın hiç pay ve paydayı eşitlemeye bile bakmadık. Çapraz çarpımımızı yaptık. Doğruysa sıralama doğrudur. Yanlışsa da yanlıştır dedik. Bu kadar.